Babam dolaptaki kahveye bakıyor. Yeter mi bana bu sefer? Bir tane daha kavanoz da var da. Bundaki daha güzel. Şimdi bu kahve yaparken canlı yayını nasıl yapacağız? Bakacağız. Çünkü neden? Tripodum yok. Çünkü neden? Tripod, milipod hepsi evde kaldı. Hatta hello. Ben var kendime kahve yapmak. <laughs> Hem de mikrodalgada. Canım sıkıldı. Biraz dedim canlı yayın açayım. Hoş geldiniz canlı yayına. Sesim geliyor mu, gelmiyor mu? Aslında bir önceki yayında kulaklıkla konuşuyordum. O zaman da sormuştum. Ses geliyor mu, gelmiyor mu? Bana bir yorum yazın. Ona göre duruma bakayım. Kahve kaşığı lazımdı, buldum. Hemen yanımda. Yeter mi bu kadar kahve bana? Biraz daha atayım. Bunlar da ne olur ki yani? Zaten büyük kupa. Su da ekleyeyim. Şimdi bunu mikrodalgaya koyacağız. Şekeri nereye koydum? Heh, buldum. Burada. Mikrodalgada kayıp yapacağız. Yeterli bu kadar şeker. Selam. Canım sıkıldı, canlı yayın açtım. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Açalım mikrodalga. Acaba kamerayı çevirsem, böyle yapsam. Ah. Şimdi ben bunu biraz büyük kupa olduğu için 1,5-2'ye getireceğim. Kahvemi yapıyorum. Büyük kupada yapıyorum kahvemi. Double double coffee. <laughs> Şimdi tekrar kendime çevireceğim.
Burası baba evi. Şöyle göstereyim mi size? Bak mutfak tertemiz yani. Ben yaptım, ben temizledim. <laughs> Ben temiz insanım Allah'a çok şükür. Bugün babama 2-3 çeşit yemek de yaptım Ayşe gelip. Tabii ben de yiyorum, o da ayrı da. Yani insan ev yemeklerini özlüyor yani. Kendi yaptığım yemekleri de özlemişim. Çok güzel yemekler yapıyorum, o ayrı. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Şu kahveye de bir bakın, taşıp yapmasın. Ekranı çevireyim. Şöyle yapayım tekrar. Şöyle hemen durduracağım. Ding. Aa. Kopuyu görüyor musunuz? Kopik kopik. İşte. Neyse. Şimdi ben bunu gene de bir fırt karıştıracağım. Ve az bir şey daha tekrar mikrodalgaya koyacağım. Aslında tekrar mikrodalgaya koyulmasa da olur. Ben böyle alttan biraz şekerini karıştıracağım. Tamamdır. Çok kısa bir süre daha mikrodalgaya koyacağım. Taşmadan hemen geri kapatmam lazım. Taşıyor ve kapattık. Ah, wunderbar. İşte mis gibi harika Turkish Coffee mikrodalgada. Ben şu mikrodalgayı bir kapatayım.
Şunu çekene de bakayım. Alo. Hoş geldiniz yayına. Ben kendime mikrodalgada kahve yaptım. Bu da benim huyum. Normal kahveleri pek sevmiyorum. İlle de mikrodalgada yapacağım. Gıcıklık ya. <laughs> Biraz daha şeker atsam güzel olur. Sesim geliyor mu yayından? Yorum yapın. Biraz şeker atacağım. Baba evi mutfağı. Şöyle. Artık odama gideyim. Bir dakika, kamerayı kendime çevireyim. Hello. Tekrar. Şimdi ara halde ışığı açmamışım. Burayı da kapatacağım. Karanlık olacak. O zaman nasıl edeceğiz? 2-3 saniyelik bir karartma yapıyoruz. Hops. Kendi odama geçene kadar. Geldim. Şimdi size odamın halini göstereyim. Darmadağın ama yatağın üzeri olduğu gibi şey. Kağıt sanatlarıyla uğraşınca quilling kağıtlarını hazırladım. Bir sürü kağıt var yatağımın üzerinde. Şimdi onları desteleyeceğim. Hazırlayacağım. Şu makine var ya. Bu annemden kalma eski erişte makinesi. Hiç yoksa 35 falan yıllık falan vardır. 30-35 yıl kesin vardır yani. Çok eski. Paslanmış, dikkat ederseniz. Artık bununla erişte merişte hiçbir şey yapılmaz. Yani tam benlik. Tam benlik. Quilling sanatım için, kağıt hazırlamam için tam benlik bir makine şu anda. Çok işime yaradı. Baktım atıl duruyor dolapta. Baba dedim, o dedim erişte makinesiyle kağıt kesebilir miyim dedim. Var senin olsun dedi. Benim oldu şimdi. Kağıtlarımı hazırlıyorum. Ha nedir? 5 milimlik kağıtlar lazım bana. Bu makine 7 milim kesiyor. Olsun. Hazır. Mis. Muntazam. Harika. Şimdi benim tripod yok. Tripod evde kaldı. Evde kalınca da tripodsuz olaraktan ben bu telefonu böyle, burada bir kutu var. Şöyle göstereyim. Şu kutuya dayıyorum böyle.
Bu da cam sil falan değil. <laughs> Ben yaptım küçük şişeyle ama spreyi su lazımdı. Bunları şimdi şuraya koyacağım. Evet. Odamın asıl şimdi de bu taraftan görünen hali. Ayakkabılarım falan kirlenmişti. Yıkadım, makinede koydum. Kaloriferin üstüne koyuyorum. Ay. Şimdi tabii çantam da kirlenmişti. Çantayı da yıkadım. O da var. Çekmeceye takılı olan da çöp poşeti. Ben ıvır zıvır kağıtlar çok olunca çöp poşetini de oraya taktım. Ne yapayım yani? <coughs> Şimdi kahvemi içeceğim. Oh. Yorumlar nerede? Benim yorumları görmem lazım. Yani güzel. Şimdi şuradan yorumlara bakmam lazım. Buradan mı? Anket başlat diyor. Soru cevap oturum başlat. Yapayım mı öyle bir şey? Ne yapayım? Telefonu yan çevirsem acaba nasıl durur? Yani çevirme şey yok şimdi burada. Tekrar yayını kapatıp yeniden açmam gerekiyor sanırım. Kapatacağım, yeniden açacağım. Telefonu yan çevireceğim. Ben kahvemi içebileyim. Yoksa telefon dayayacak bir yer yok şu anda. Tripodum olmadığı için. Şimdilik Cüsund. Bir dakika sonra falan tekrar yayın açacağım. Bir dakika sonra yayını tekrar açacağım. Şimdilik kapatmak zorundayım. Telefonu çevirebilmek için. Tschüss.